Riskli alan, riskli yapıdan farkı şu, yani adında da belli bir alan olması lazım. Yani riskli yapıda bir bina ya da bir bina grubu ya da site, 10 bloklu bir site olabileceği gibi riskli yapıda riskli alan için bir 15.000 metrekare koşul var öncelikle. 15.000 metrekare bir alan olması lazım. İçinde takribi 50 ile 100 adet binadan bahsediyoruz. Bu birinci koşul. İkinci de riskli alan için Bakanlar Kurulu kararı gerekiyor. Yani öncelikle belediye, yani bağlı bulunduğunuz belediye ya da bakanlık o bölgede kötü bir yapılaşma var ise, yani depremde yıkılacak binalardan bahsediyoruz. Kaçak bir yapılaşma var ise, bina kalitesi kötü. Bu bir. İkincisi zemini de kötüse, zemini. Adapazarı'nda ne yaşadık? Hani binalar kötü olsa da zemini kötü olduğu için yan yattı. Zemini de kötüyse belediye bununla ilgili ilk önce teknik bir çalışma yapıyor. AFAD'a yolluyor. AFAD'dan olur aldıktan sonra Bakanlar Kurulu'na yollanıyor. Bakanlar Kurulu kararıyla anca olur. Yani resmi gazetede yayımlanması lazım. Ondan sonra o bölge riskli alan olarak ilan ediliyor. Burada bilinmesi gereken en önemli şey, ama en önemli şey, burada yine vatandaşlar ilk hak sahibidir. Yani vatandaşlar riskli alanda gidip belediyeye ya da TOKİ'ye ya da başka birine yaptırmak durumunda değil. Eğer bir araya gelirlerse o riskli alan içinde bir bütünlük oluştururlarsa kendileri yine bu kentsel dönüşümün kredi yardımlarından ya da bir kat karşılığı olarak o alanı istedikleri gibi hani modern, yaşanabilir alanlara dönüştürebilirler.